Olis. Olis.
Bal Hanifim.
Olis.
Bal Hanifim. Annesinin bal Hanifisi. Annesinin bal Hanifisi. Annesinin bal Hanifisi. Abisi balonları at ona doğru.
Tamam. Oo.
Annesinin bal Hanifisi.
Olis.
Oo.
Hey. YouTuber mı? Olis.
Bal Hanifim. Asaf Emin bal Hanifim. Asaf Emin bal Hanifim. Seni yaradan Allah'a kurban olurum. Seni bu dünyaya gönderdiği güne Rabbimin kurban olurum. Hanifim, seni yaradan ne güzel yaratmış. Seni yaradan ne güzel yaratmış. Bal Hanifim, bal Hanifim, bal Hanifim, bal Hanifim. Oliş.
Çantama koyacağım. Anne.